Karadeniz'de bulduğumuz 405 milyar metreküplük doğal gazın ardından kara alanlarında sürdürdüğümüz çalışmaların da sonuçlarını almaya başladık. Açılan yeni kuyular yanında daha önce petrol yok diye üzerine beton dökülen kuyulardan da petrol üretmeye başladık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 27 Mayıs darbesinin 61. yılında Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda AK Parti Genişletilmiş İl Başkanları Toplantısında açıklama yaptı. Karadeniz'de bulunan 405 milyar metreküplük doğal gazın ardından kara alanlarında sürdürülen çalışmaların da sonuçlarını almaya başladıklarını söyleyen Erdoğan, "Sadece son bir ayda 3 yeni kuyuda petrol keşfettik. Diyarbakır'da bulunan Akoba 1 ve Yenişehir 1 kuyularıyla Kırklareli'ndeki Misinli 2 kuyularımızda günlük üretimimize 6800 varil ilave sağladık" müjdesini verdi.
Sadece son bir ayda 3 yeni kuyuda petrol keşfettik. Diyarbakır'da bulunan Akoba 1 ve Yenişehir 1 kuyularıyla Kırklareli'ndeki Misinli 2 kuyularımızda günlük üretimimize 6800 varil ilave sağladık. Türkiye Petrolleri'nin 2021 yılı yurt içi günlük üretim ortalaması son 3 keşfimizle birlikte 61 bin varilin üzerine çıkmıştır.
Türkiye son 2 yılda duyurduğu keşiflerle enerjide dışa bağımlılığını azaltacak gibi görünüyor. Türkiye'nin cari açığına sebep olan enerji alanındaki açık inşallah birkaç seneye kapanacak. Son dönemdeki keşiflerle yerli kaynakları harekete geçirme modeliyle sadece enerji maliyetlerini düşürmekle kalmıyor, aynı zamanda enerji teknolojilerinin yerelleşmesi anlamında da ciddi bir devrime imza atıyoruz. Ülkelerin büyüme ve refah oranlarıyla enerji tüketimleri arasında doğrudan bir ilişki olduğunu düşündüğümüzde ise Türkiye'nin daha fazla enerjiye ihtiyacı var. Sürdürülebilir büyümeyi temin etmek için enerjide dışa bağımlılığın en aza indirilmesi, bunun için de yerli kaynakların daha fazla kullanılması gerekiyor. Dünyada son bir asırdır yaşanan hiçbir karmaşa, savaş, kaos, çatışma, çekişme yoktur ki gerisinde öyle veya böyle enerji hesabı yatmasın. Petrol ve doğal gaz sahalarının kontrolü ve güvenliği için yeri geldiğinde milyonlarca insanın canının hiçe sayıldığı vahşi bir düzen kurulmuştur. Bir damla petrolü oluk oluk akan insan kanından daha değerli gören bu gayri insani düzen hala hükümranlığını sürdürmektedir. Türkiye, jeopolitik çıkarların küresel düzeyde karmaşık bir kavşak noktası haline gelen coğrafyasında yalnızca savunma alanında değil, şartların icabı olarak enerji, finans ve diplomasi çevrelerinde de özgün çözümler üretmeye zorlanıyor.
Enerji, uluslararası sistemdeki konumlarından bağımsız olarak büyük ya da küçük, gelişmiş ya da gelişmekte olan fark etmeksizin tüm devletlerin ihtiyaç duyduğu bir kaynaktır. Dünya nüfusunun ve buna bağlı olarak ihtiyaçların artması, enerjinin dünya üzerindeki asimetrik dağılımı onu bir jeopolitik ve güvenlik meselesi haline getirdi. Enerji yataklarına sahip bölgelerin jeopolitik önemleri artarken bu bölgeler bir nevi oyun alanı haline gelmekteler. Bu durum enerjiyi güvenlik meselesi haline dönüştürmüştür. Bazı devletler ulusal güvenliklerini sağlayamadıklarından enerji sahibi olmak onlar için bir beka mücadelesine döner. Bazı ülkelerse enerjiyi bir dış politika aracı olarak kullanırlar. Enerjinin güvenlik boyutunun kaçınılmaz yönlerinden birini de enerji güvenliği oluşturur. Gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkeler enerji güvenliklerini sağlayabilmek adına enerji kaynaklarına sahip olmak ya da bu kaynaklara en azından kesintisiz erişebilmek için uygun dış politika formülleri üretmekteler. Doğu Akdeniz'deki enerji kaynakları üzerindeki rekabet kızışırken güzel haber Karadeniz'den geldi. 29 Mayıs'ta İstanbul'dan demir alan Fatih Sondaj Gemisi'nin Sakarya gaz sahasında yaptığı çalışmalarda önemli miktarda bir rezerv keşfettiğini 21 Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan duyurdu. Erdoğan'ın açıklamasına göre Fatih Sondaj Gemisi 320 milyar metreküp doğal gaz keşfetti. Bugüne kadar Türkiye'nin keşfettiği miktar 3.3 milyar metreküptü. Küçük bir hesapla Fatih Sondaj Gemisi'nin keşfettiği rezervin bunun 100 katı olduğu ortaya çıkıyor. Bu keşfi Türkiye'nin tamamen kendi imkanlarıyla ve kendine ait deniz alanında gerçekleştirdiğini, dolayısıyla hukuki veya siyasi açıdan üzerinde herhangi bir tartışmanın söz konusu olmadığını not etmekte fayda var. Bu keşifle Türkiye, modern sınırlarına kavuştuğu tarihten itibaren yoksun olduğu enerji kaynaklarına kavuşmuş oldu. Birinci Dünya Savaşı sonrasında çizilen sınırlara bakıldığında Türkiye'yi petrol yataklarından uzak tutacak şekilde belirlendikleri açıkça ortaya çıkıyor. Musul'un Irak sınırları içinde kalması için çok yoğun çaba sarf eden İngiltere'nin bunun için Türkiye ile savaşı göze alması bile bu bağlamda değerlendirilebilir. Türkiye'nin enerji tablosuna bakıldığında bu keşfin birçok açıdan önemli olduğu ortaya çıkıyor. Türkiye enerji açısından dışa bağımlı bir ülke. Ortalama %70 civarında olan enerji bağımlılığında %90-95 ile en yüksek oran doğalgaza ait. Enerji fiyatlarının düşük seviyelerde seyrettiği dönemlerde bile Türkiye'nin yıllık enerji gideri ortalama 40-50 milyar doları bulabiliyor. Doğalgaz ithalatının bu maliyet tablosu içindeki yeri ise %25 civarında. Hem maliyetleri hem de söz konusu bağımlılığı azaltmak için Türkiye son yıllarda önemli adımlar attı. Kömür, hidroelektrik, petrol, yenilenebilir enerji, nükleer enerji santrallerinin inşası gibi alternatifleri devreye sokarak enerji kaynaklarında çeşitliliği artırma yoluna gitti. Ayrıca en fazla ithal edilen doğalgazda ise son yıllarda Azerbaycan ve ABD'den ithalatı artırarak tedarikçi kaynağını çeşitlendirmiş oldu.
Böylece hem kendi lehine bir finansal rekabet ortamı oluşturdu hem de jeopolitik mücadelede karşı karşıya olduğu Rusya, İran ve ABD'yi dengelemiş oldu. Türkiye'nin mecbur kaldığı uzun dönemli anlaşmaların yenilenme tarihinin yaklaştığı bir dönemde bu rezervin keşfedilmesi tam da bu denge oyununda Türkiye'nin elinin daha fazla güçlenmesi anlamına geliyor. Bu tablo Karadeniz'de keşfedilen doğalgaz rezervinin yalnızca ekonomik boyutuyla değil, stratejik açıdan da epey önemli ve dolayısıyla Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda uluslararası siyasette alacağı konum açısından da tarihi bir dönüm noktası olduğuna işaret ediyor. Devletlerin enerji bağımlılıklarından kurtulmasının sadece ekonomi, ticaret, güvenlik gibi alanlar için değil, aynı zamanda dış politikada güçlü bir duruş sergileyebilmek için elini kuvvetlendirecek bir hamle olduğunu ifade etmek gerekiyor. Bu minvalde geçtiğimiz günlerde Karadeniz'deki Sakarya gaz sahasında Tuna 1'de bulunan 320 milyar metreküplük doğalgazın Türkiye'ye cari açıktan ekonomik getirilere, ulusal güvenlikten dış politikaya kadar çok boyutlu birçok alanda fayda sağlayacak bir başlangıç olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Türkiye her şeyden önce artık doğalgaz aramayı, sondaj faaliyetlerini ve bunların sonucunda da enerji kaynağı keşfetmeyi deneyimleyen bir ülke konumuna gelmiş oldu. Bu kabiliyet özellikle Türkiye'nin kendi sismik araştırma ve sondaj gemilerine sahip olmasıyla beraber elde ettiği bir hareket özgürlüğünün sonucu olarak ortaya çıktı. O halde öncelikle böyle bir teknolojiye sahip olmanın enerji konusunda atılan adımları değiştiren temel unsur olduğunu söylemek gerekir. İkinci olarak bulunan doğalgazın büyüklüğünü anlayabilmek için Türkiye'nin ithal ettiği doğalgaz miktarlarıyla karşılaştırarak bir analiz yapmak gerekiyor. En basitinden Türkiye Rusya'dan 2019 yılında yaklaşık olarak 15,5 milyar metreküp doğalgaz almıştı. Yeni keşiflerin olmaması durumunda, yani bulunan rezerv miktarının 320 milyar metreküp olarak kaldığı düşünülse bile bu enerji miktarı Rusya'dan alınan 20 senelik gaz miktarına eşit. Bu durum öncelikle enerji güvenliğinin temel unsuru olan çeşitlendirme açısından son derece önemlidir. Enerjinin alındığı kaynakları çeşitlendirmek veya kullanılan enerji tiplerini çeşitlendirmek, olası bir kriz durumunda arz kesintisi olsa bile o miktarın başka bir kaynaktan telafi edilmesini sağlayacaktır ki bu da ülkenin dış politikasını doğrudan etkileyecek ve elini rahatlatacak bir unsurdur. Dolayısıyla bu doğalgaz keşfiyle Türkiye artık doğalgazın %99'unu ithal eden bir ülke konumundan enerjiye sahip bir ülke konumuna geçmiş oldu. Doğalgaz kullanıma geçtikten sonra cari açığın en önemli kalemini oluşturan enerji ithalatını azaltacak, bu durumda da ekonomiye çok önemli katkılar sağlayabilecektir.
Ancak bunların yanı sıra özellikle yeni rezervlerle desteklenmesi durumunda enerji gibi dış politikayı etkileyen bir konuda Türkiye'nin bağımlılıktan aşamalı olarak kurtulabilmesi ve ayrıca bu hususta kapasitesini artırarak diplomaside ve dış politikada elini güçlendirip kendisine hareket alanı kazandırabilmesi en önemli sonuçlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Enerjiye sahip olunduğu için azalan dışa bağımlılığın meydana getireceği dış politikadaki hareket alanı, Türk dış politikasında önemli yer tutan Libya, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 320 milyar metreküplük keşif müjdesini verdiği andan itibaren kamuoyunda oluşan sevincin yanında çeşitli tepkiler ve korkular da dile getirildi. En belirgin korkuysa petrolün Orta Doğu ülkelerinde oluşturduğu etkilere benzer sonuçların Türkiye'de ortaya çıkabileceğine yönelikti. Bu anlayışa göre kara lanet olarak adlandırılan petrol, Orta Doğu'da kurumsallaşmanın önüne geçmiş, otoriter rejimleri beslemiş ve rantiye devletinin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu yaklaşımın kısmen doğruluk payı bulunmasıyla birlikte bu teori üzerinden Türkiye ile analoji kurulması doğru ve tutarlı bir düşünce değil. Unutmayalım ki petrol Orta Doğu'da birçok devlet kurulmadan önce keşfedildi. Dönemin küresel güçleri bölgesel dizaynı ve sınırları petrol yataklarına göre şekillendirdi. Günümüz Türkiye'si ise uluslararası siyasette otonom bir stratejiye sahip, kurumsallaşmasını güncelleyebilen, demokratik potansiyelini ortaya koymuş, endüstriyel gelişimi takip edebilen ve dinamik, genç bir nüfusa sahip bir ülkedir. Dolayısıyla doğalgaz ya da diğer enerji kaynaklarını kullanarak rantiye devlet anlayışını yerleştirme eğilimindeki her iktidar başarısızlığa mahkum olacaktır. Suriye ve Doğu Akdeniz gibi meselelerde de hissedilecektir.